Herkese merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün bir Brawl Stars videosu çekiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bugün ben Bibi çıktı. Bir de başka bir de B çıktı.
So many discover.
Belis yanımda var. Uzaktan oynuyoruz. Hadi Belis. Ee, girilmiyor arkadaşlar. Heh, girdik. Evet arkadaşlar, başlıyoruz.
Let's play.
Bay ile. Belis Mortis ve Max çıkartmış.
Watch it, nerd!
Hayır hayır ya. Belis kaç. Belis ya, ne yapıyorsun? Savaş topu yapalım. Hatta boss savaşı yapalım.
Let's play.
Ya Belis Mortis'le mi oynanır? Büyük oyunda Mortis'le oynuyor.
Somebody order a knuckle sandwich?
Burada Baby, Rosa, El Primo, Colt, Shelly o şeyler bilir. Ya bunlar çok mu az?
Watch it, nerd!
Hayır.
I love you, Mister Bat.
Oh çok iyi. Ah. Ay Belis geldi. Ya Belis ya. Çok kötü oynuyor Belis. Bu adam da ölecek. Ölmezsen sana bravo. Öleceksin biliyorum. Bir de arkadaşlar yarın saat altıda şey turnuva var.
Somebody order a knuckle sandwich?
Katılırsanız sevinirim. Kodumu vereceğim, katılabilirsiniz. sekiz kişi katılabilir en fazla. sekiz kişi katılabilir. Yarın saat altıda turnuvamız olacak. beş kere yenen, ilk beş kere yenen hem kulübüme gelmeye hak kazanacak isterse, bir de hem onu arkadaşlara ekleyeceğim. Kaybedenleri de kaybedenler de kulübüme gelecek. Yarın katılmayı unutmayın. Ay bu yapalım.
Hasar ver. Hayır kaç kaç.
Hey, show some respect.
Hayır kaç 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 kaç. Uçur. Kaç. Gidin.
Hey, show some respect.
Deli sen ne zaman doğacaksın ya? Aa, oh kaçtım. Şöyle uçuralım böyle. Şöyle küçüğe gidelim. Belis doğ. Belis direkt ölecek, onu biliyoruz. Şu mor saldı ya. Aa, oy kaçtım. Hadi biraz daha dayanacağım. Canım. Heh. Rosa adam. Ay ay ay. Gidin. Beni uğraştırmayın ya. Belis öl. Oo, Belis ölmedi. Heh. Kaç. Bak Belis öldü. Belis zaten ölüyor hep. Belis bravo ya, ölmedin. Senden bunu beklenmezdi. Öldün ama. Oha! Belis kaç kişinin ardından? Tamam ben geldim. Ay.
Somebody order a knuckle sandwich?
Evet.
Show some respect.
Uçuruyoruz robotu. Thank you. Ay ya çok çok kötü. Bu öfkelendi. Biz hala yetmiş dokuzun girdik. Öldük, tamam öldük. Aa Belis! <laughs> Ay Belis gelmiş. Belis şimdi ölecek ya. Belis zaten çok kötü.
Somebody order a knuckle sandwich.
Ya Belis Mortis mi seçilir ya? Belis ne kadar deli birisin. Git Primo seç. Tamam kalsın. Bari şu oynayalım.
Mister Bat wants to play.
Ay tamam tamam kal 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 Mortis.
Three, two, one, blast off!
He tamam Max'miş. Belis artık arkadaşlar Mortis'u bayağı sevmiş. Ben sevmiyorum.
Batter up.
Bibi ya da B'yi sevmiyor. Be Belis ya. Mortis seviyor. Mortis'in nesi güzel. Ay ya. Çok sinir bozucu. Onu da baloncunu vermiş. Onu öldürdü. Tamam. Ne? Ee, Bibi Reis ne yaptın?
<laughs> Al Belis'i öldür El Primo. Belis'i öldürsün diye bunu uçurdum. Hazar Ay, Pro oyuncu nokta B S gole gidiyor. Ve gol!
Here I go. Let's play.
Dıt dıt dıt. Vuracağım. Ay ölüyorum. Oha! Oy, El Primo da ölürsün. Dünya üç yüz I Q yapmış olurum ya. Ölmedim. Evet. Baba affeder mi? Affetmez oğlum. Pro affetmez. Baba affetmez oğlum. Sistematik. Sistematik. Burada yılların oyuncusu var. Ya o interneti hiç sevmiyorum. Yüksek görünebilir ama çok kötü.
Somebody order a knuckle sandwich?
Bakın ayrıca da donuyor. Yavaş vuruyorum. Aa, tamam bu benim için bir şans. Hadi. Hadi. Pro oyuncu nokta B S gole gidiyor. Ve Pro oyuncu nokta B S gol attı, maç bitti. Bye bye.
Brilliant, B B.
Bı bı.
Smack attack! Yeah!
Son bir maç daha atalım Belis.
Smack attack!
Hayır Belis. Mor salma ya.
Somebody order a knuckle sandwich?
Hayır. Arkadaşlar kulüp kuruyorum. İsmi Turnuva. Mavi şey sıfır. Herkes gelebilir. Geldi. Kulübe de ister gelebilirsiniz.
Nails hard as a rock.
Turnuva öyle. Videonun sonunda I D kodumu ben size göstereceğim.
B B.
Ah be. Kodu kullanarak takımıma katılabilirsiniz. Hızlı gelmenizi tercih ederim. Çünkü hızlı çok fazla ilke falan da gelecek. Belis gel belki gelir, bilmiyorum, Belis gelebilir. Ama ay Hızlı. Ama uzaktan vurmayın. Ay ya tek yerim bak, beni öldürürsen. Sinirim bozuldu. Heh, uçurdum. O Beli Spike almış. Arkadaşlar şu an Belis'in oynadığı hesap benim hesabım. Ona hesabı verdim ya. Ya şu troll çok sinirlendim ya. Arkadan geldi beni diye öldürdü küçük. Abo hadi. Ah be. Bunu şimdi Spike'ı çok seviyorum. Hadi. Hadi. Hadi Shelly. Yaparsın oğlum. Baba. Shelly baba. Belis öldü. Mob bir şekilde. Haza. Ay oyun dünyası. Bir arkadaşımın ismini yanlışlıkla söyledim. Hep yanlışlıkla onun ismini söylüyorum. Hazar diye bir arkadaşım. Yeah. Uy. O benim sayemde. Bak mister P kaledeydi. Onu uçurdum. O da gol attı. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Videomu beğenip kanalımıza abone olup bir de yorum atıp zil yanda çıkan zil tuşuna tıklarsınız. Turnuvaya da gelebilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.